Bugün her şeyi boş verdiğim noktadayım. Eskisi gibi hissetmiyorum güvenim. Sevgimi inanmıyorum artık Aşka zaten inancım kalmadı Nefret sen kimseden nefret bile edemiyorum Hislerim köreldi ama kalanlar var Acı yani acı kaldı kalbe kırgınım ki bu aşkı başlatan kalbe kırgın, Sözleriyle yüzen yare kırgınım Olsun boşver geçer diyenlere anlamayanlara kırgın, Vefasızlara nankörlere hak etmediğim şeyleri yaşatanlara kırgınım Ağlatan hayata bile kırgınım Geldim yarım kaldım yarım ertelendim Bazı şeyler hiç geçmiyor Nereye gidersen git Hep seninle ve canını yakıyor Hayatımdan çekip gidenlere Üzülmüyorum artık Aşk da bitiyor Sevgi de dostlukta Demem o ki Kimseyi kayıptan saymıyorum Yalnızlığı iliklerime kadar hissettim Artık değil yalnız kalmak Yalnız ölmek bile açılmaz herkes anlamaya niyetlendim. Niyetlendim de altından kalkamadım. Bazen ne yaparsan yap yaranamıyorsun. Ve yaranamadıkça yaralanıyorsun. Sevgi bittiğinde öfken de geçiyor. Nefretin de ama kırgınlık geçmiyor. Ne zaman adını duysan batıyor Kime iyi ki varsın dediyse Ne iyiliği kaldı ne varlığı Her şeyin bir bedeli vardır bu hayatta Ama keşke birine güvenmiş olmanın bedeli Bir daha hiç kimseye güvenmemek olmasaydı